Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni, bu bizim kanal konseptimiz değil gençler. Kendi usulümüzle açıyoruz. Selamlar gençler, ben Atalay. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Gençler, bu GTA 5'e ne olmuş?
Lan böyle göt olmuşsun.
Arkadaşlar, bugün GTA 5'in son bölümüyle karşınızdayım.
Bitti mi dayı?
Bitti yani.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bottom Dollar Bounties Update'inin final bölümü artık. Artık bitti. Geriye kalan son 3 arabayı inceliyoruz. S**tir olup gidiyoruz. Daha basit nasıl anlatabilirdim bilmiyorum. Şu an en basit tabiri bu şekilde. Şu anlara gençler zaten ajanstayım. Çünkü diğer iki arabamız ajans arabasıydı. Hepsi de Legendary Motorsport'taydı bu arada. En sevdiğim klasman çünkü. Enus, Paragon S, Bollock'ın Envisage ve Overflow Pipistrello.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Bu arabanın ismi birazcık garip gençler. Söylemek istemiyorum şu an. Overflow Strello diyeyim ben. Anlarsınız siz zaten. Gençler, hatırlarsanız ilk başta göstermiştim. Bu araçlar agency arabasıydı. Yani ajans arabasıydı ama bu araç hiçbir şeyin arabası değildi. Ortamalıydı yani. Oo.
Çok kritik.
17 milyonum kalmış. Haşırttı Blackboard gençler. Bölümün yıldızı bu araç olacak gençler. Çünkü çok değişik duruyor ve inşallah elektrikli değildir. Tek isteğim bu. Çünkü diğer araç elektrikli durmuyor. Bakın kaput şizofrenlik var demiştim değil mi? Şimdi kanıtladım ya. Diğer iki araç bayağı öküz gibi kaputa sahipler gençler. Bunlar %100 motorlu bu arada. Ama bunun kaput minnacık. İnşallah şunun altında akü yoktur. Varsa direkt roketleyeceğim seni. Zaten ben bu bölümde illaki size şunları alın bunları almayın derim. Yatırım tavsiyesidir. Ya da değildir. Risk almayayım. <laughs>
Çok da komik troll seni.
Bollock'ın Envisage. Bu arada ilk defa duydum bu markayı. Acaba GTA 5'te yeni bir marka mı? Turuncu renkte şunu. Ajans nerede? Lan sıfıra basıyorum ok tuşu yerine ya.
Kafanı s**.
Ajansı alıyoruz gençler. 2500 girdi. Enus Paragon S 2.10. Tak aldık. 2 milyon buradan da girdi. Kaç oldu? 4.5. Abi 4.5'un üstüne de 3 ekledikten sonra bunu da şöyle turuncu. Hadi bunu da kendi renginde. Photoshop'a alalım hadi bunu da. Photoshop'ta yer varmış lan. Benim oğlum sakattır.
Benim oğlum sakattır.
Bir aracımız buraya geldi. Direkt benim olduğum kata geldi zaten. Evet gençler, ufak bir yer değişiklikten sonra bu arada sonuncu aracımız da geldi. Ufak bir yer değişikliği sonrasında stok olan iki aracımızı buraya çektik. Ben bunun rengi değiştiririm büyük ihtimalle ama arabanın görüntüsü harbiden çok güzel. İlk aracımız. Bu ne lan?
Ayırmakta zorluk çekiyorum hocam.
Oo bak bak, şu arkada 2-3 tane tüp görüyorum. Bunlar ne acaba? Ne gençler bunlar, NOS falan mı acaba lan? Bu araba nasıl bir araba acaba? Bir dakika, şu an çok fazla acaba dedim. Her şeyin cevabı modifiyede. Armor. 100 diyoruz abi. %100 armoru koyduk. Sikseler patlatamazlar diyeceğim, öyle bir şey yok. Body trim'deyiz. Şimdi body trim nere? Ha, burası mı? Abi böyle forged karbona gerek yok da. Normal karbon trim olsun. Canım yesin. 10 numara. Frenleri yarış frenleri yapıyoruz ki arabamız adam akıllı durabilsin. Çünkü o acceleration sıfır lan. Oğlum bu araba çok kötü arabaya benziyor ama. Şimdi kenarlıktayız. Kenarlık ikili çekti.
Karbon oldu. Forged karbon. Ha, plastik karbon. Tamam, karbon olsun. Bu arada kenarlık yakıştı arabaya. Kenarlık harbiden güzel durdu. Şimdi engine'i dörtlüyoruz. Güzel hızlanmayı artık koydu. Çok da koymasa da koydu.
Beni şurada koy. Oraya koy.
Abi ne koyması?
Fender yan taraflar. Aa, kaldırdık mı orayı?
Neye kalktı?
Trimmed, karbon, forged karbon. Böyle kalsın. Stock. Fender stock abi. Ön tampon şimdi bir bakalım. Ha, renksiz oluyor. Bence orası plastik olsun gençler. Arabanın alt tarafları renksiz, sadece iskeleti renkli olsun. Aynen, iskelet deniyor değil mi? Aynen. İskeleti renkli olsun. Kaput aksesuarları şimdi ne koyabiliriz abi buraya? Çıkma attık. Başka ne var? Başka bir şey de yok. Hadi olsun lan, bir eklentimiz olsun. Kaputtayız şimdi de. Kaputu bakalım ne yapacağız. Oo, bak bu güzel. Bu daha da güzel. Karbon detaylı. Bak bu olabilir. Racing hood. Ha, plastik ve karbon, tamam. Öf. Öf. Yok, bu olmaz. He, iki taraflı oldu. Hadi bunu koydum. Scooped Induction. Tamam. Kornayı ellemiyorum. Imanitech'ten füze kilitlenme önleyici takıyoruz ki füzeleri kilitlenip ağzımıza sıçmasınlar. Tabii benim sunucumda bir gerek duymuyorum buna ama olsun. Ne olur ne olmaz. Savunma savunmada. Şimdi de livery desen. Tek black koyalım aynen. Bu arabayı açık renk yapacağım gençler. Çünkü siyah detaylar düzgün durması lazım. Plakayı falan ellemiyoruz. Proximine'e gerek yok gençler. Çünkü bu araba patlayıcı değil, kaydırıcı Proximine atıyor. Onu zaten göstermeme gerek yok ki önceki bölümlerde onu göstermiştim zaten. Şimdi respray ama o en son, unutmayacağım bu arada. Bak hep unutuyorum eski bölümlerde. Bu sefer unutmayacağım gençler. Şimdi çatı. Çatı ha, renkli oluyor. Renkli olmasın ya. Karbon olsun şöyle çatı. Aynen, orada bir karbon detay lazım oluyor. Splitter. Oo, ön tampon eklentisi. Hiç gelmesini beklemiyordum ama geldi valla.
Aha zabıta geliyor.
Aa, bak bu sıkıntı işte. Bunu yapma. Aga bunu yapma. Bu çekme halatı ne ya? Çekme halatı. Bak çekme halatı olmadan 10 numara şey oluyormuş he. 10 numara tampon oluyormuş. Track lip ve karbon. Karbon olsun. Bu arada araba çok karbon oldu. Şimdi de spoiler'dayız. Spoiler aslında güzel. Çok mu büyük duruyor? Ducktail spoiler. Ha, bak bu da olabilirmiş aslında. Track wing. Yok, bu çok büyük aga ya. Bakayım şöyle, aynen. Kendi spoiler'ı daha güzel aracın. Bu çok büyük oldu. Şöyle biraz daha bakalım. Oo, kral spoiler'ı. Kral spoiler'ına gerek yok. Çok fazla koyduk zaten. Öf, böyle öküz gibi spoiler var. Bunlar artık anasının gözü. Bu zaten direkt belediyenin aracı oldu. <laughs> Ducktail spoiler'ı koyacağız ki arabanın arkadan böyle hokka burun gözüksün. Niye böyle bir örnek verdim ben de bilmiyorum ki. Sunstrip. Şimdi Sunstrip'e bakalım. Plastik koyduk. De yazılı oldu. Yazılı olmasın. Şöyle plastik sunstrip işimizi her türlü görür. Süspansiyona gerek yok abi. Hafif kamber gelse de bu araba yukarıda olsun. Abi şimdi tekerlekteyiz. Ben tekerlekleri değişmeyeceğim bu arada. Çok güzel gözüküyor. Enchantment'tan şu an direkt Bulletproof. Windows'u da limo yaptıktan sonra bitti galiba. Bitmedi. Renk var. Rengi unutmadım. Rispe. Şimdi abi ne yapabiliriz bu arabayı? Oy. <laughs> Yalnız güzel oldu he. Beyazla kırmızı. Koy lan. Şu an bana küfredenler olacaktır illaki senin koyduğun renk kombinasyonunu. Ben beğendim. Alın siz yapın. Ben beğendim beyler. İç rengi şöyle bir dakika. Beyaz yapayım, çıkıp bakacağım. Bir de siyah yapayım. Siyah olsun ya. İlk arabamız bitti gençler. Tabi motor yok ki, ara gaz veremiyoruz. Ara gaz bekliyorum ben de. Ha, sport. O zaman hızlı bir araba olacak bu. Enus Paragon S'deyiz. Bakalım bu efsane arabamızdayız.
Oh, ayakta b***cam. Bir saniye, bir saniye. Bu araba motorluymuş. Susuyorum ben. Oğlum araba müthiş bir şey ya. Ya Allah razı olsun üretenden. Arabayı bulandan Allah razı olsun. Elini ayağını öpeceğim onun ya. Niye Türkler bulmadı? TOG nerede falan demeyin a**ına koyayım. TOG'un çıkması gereken kaç sene oldu?
Ne diyorsun lan sen ya? Ne diyorsun?
Neyse, lafı uzatmayalım. Modifiye. Abi ilk bu arabayı inceleyeceğim. Müthiş motor sesi var. Armor. 100 diyoruz. Oo, armor plating. 6 roket bebeğim koy. 150 bin. Hiç acımam. Koy anasını satayım. Frenleri de yarış frenleri. Araba şu an direkt 10 puan aldı benden. Bir dakika, bu sport muydu? Bir saniye. Tabi motorlu ya, ara gaz vereceğini bilmiyordum. Bu da sport. Vay.
Vay koçum benim.
Ulan çok güzel bir şey ya. Frenler tamam. Şimdi motorda 4 dedik. Direkt acceleration fullendi lan. Oy, bir ara gaz verdi. Şimdi egzoz. Egzozu nasıl bunun? Çift mi? Ya dumanına sokayım. Nerede egzozların? Ha, çiftmiş, tamam. Ya beyler, egzozu yenilemek istemiyorum ha. Tamponla bütünleşik çünkü. Ama dur gene bir bakalım. Böyle var. Ha, böyle ikili var. Ama orası da boşluk kalıyor ya. Titanium tip. Ne? Ya oğlum burada egzoz yok ki. Nasıl duman çıkıyor? Hata mı bu? Aha, bug'ını buldum. Rockstar bug'ını buldum. Twin Race egzoz. Üf. Aslında böyle. Aha bak, ikinci bak. Rockstar ikinci bak. Egzoz stok. Egzoz stok abi. O tamponla bütünleşik çünkü. Şimdi ızgara. Izgaraya bakalım. Öf. Böyle güzel bir detay çekti. Renkli, renkli olmasın. Aa, ne oldu? Ha, şurası stok, buraya çekti. Tamam. Black wire mesh'i koyalım. Aynen öyle. Şimdi kaput. Bu finlere hiç gerek yok. Ne oldu? Secondary. Ha, ikinci renk oldu. Karbon oldu. Ha, buraya vent açtı. Oo, böyle iki tane vent açtı. Bu da güzel duruyor. Bunlar olmaz. Şunlar var. Şunlardan ötürü. İkili burun açtı. <laughs> İkili burun deliği. Uy, bu da güzelmiş he. Bu olsun bu. Sport vent. Her zaman en pahalıya kaçmayacağım gençler. Gözüme güzel gözükeni aldım. Tamam. Kornayı ellemiyoruz. Imanitek bunlara varmış. Füze kilitlenme önleyiciyi takıyoruz. Lights, ışıklar. He, ışıkları bakalım şuna. Xenon koymayacağım, yok. Ama buna neon koyulur gençler. Şöyle her yere bir neon döşeme olsun. Renk. Şimdi neon rengini en son elleyeceğim. Bir saniye. Önce bir aracın kendi rengine bakacağız. Ve livery tabii ki de. Öncelikle liverisini yapmamız lazım. Aga ben bu aracın rengini koyu yapacağım. Şöyle beyaz bir geometri, yani beyaz bir desen yeterli olur. Aynalar mı? Aa, aynalar varmış. Ha, rengi değişiyor sadece. Tamam, karbon olsun aynalar. Arka difüzör. Ha tamam, bunu görmüştük zaten. Karbon, secondary. Oo, böyle güzel bir tampon attı. Bu olabilirmiş bu arada. Yok, bu olmaz. Bu da olur. Anasını satayım, bu da olabilirmiş aslında ya. Yok yok beyler, bu daha güzel. Şuraları doldurdu. Tam dolu gözüküyor arkası şu an arabanın. Karbon, secondary, bolt. Yok yok. Şöyle karbon low difüzör 10 numara 5 yıldız. Skirt. Marşpiyer. Marşpiyer değil mi? Aynen marşpiyer. Bunu koymak istiyorum. Şuna bir bakayım tekrardan. Bu dışarıda gözüküyor be. Inset skirt'ü koyalım. Splitter. O ön tampon eklentisi. Güzel abi. O olur. Bak bu olur. Olur. Çok güzel duruyor. Bu belki. Dur bakalım daha neler var. He.
İkisi beraber olsa olmuyor mu? Carbon Rake Skirt. Spoiler. Şimdi spoiler'ı bu arabanın nasıl olmalı? He bak bu gayet ideal. Harbiden gayet ideal. Bakalım daha neler var. Bakalım şuna. Yok, bu çok büyük oldu. Bu yok, bu da büyük oldu. Bundan sonrası zaten olmayacak gibi duruyor. Aynen, tahmin ettiğim gibi. O yüzden şunu Sport Wing'i koyuyoruz. Gayet ideal abi. Şimdi Sunstrip'teyiz. Sunstrip şöyle Black Sunstrip koyalım. Bakalım süspansiyona gerek yok abi. Transmission yarış vitesi yaptık. Turboyu da koyduk. Of oğlum yani ses ayrı bir detay ya. Elektrikli arabayı s**eyim yani, boş ver.
Ne diyorsun lan sen yarrağım, ne diyorsun?
Patlamaya dayanıklı jant koyduktan sonra camları da karart, bitti. Şimdi renk Ice White yapalım, bakalım nasıl olacak. Oldu. Oldu. Tamam oldu lan. Boş yapmayın. Çık araçtan. İşte bu. Bu videonun sonu nereye gidiyor ya? Biz araba modifiye edeceğiz diye geldik. Sen bizi ne yapıyorsun abi? Sen niye bizi tenha tenha <laughs> yollara getiriyorsun abi?
Niye tane tane yollardan götürüyorum? Sen mi?
Ha s**eceğim, ne olacak?
Ananın tövbe tövbe ya. Ya her geldiğimde aynı detayları yaşıyorum. Sıçacağım artık. Kırmayın şu camları ya. Her geldiğimde aynısı beyler ya. Son aracımızdayız. Of, tam balık lan. Hadi o zaman modifiyeye başlayalım. Bu arada bu aracın kendinden açılan spoilerı var diye duydum. Şuradaki çizgilerden de belli oluyor zaten. Elektrikli ama süper.
Senin ben ananı s**eyim, çocuğuna bak be.
Armor 100. Body trim. Neresi body trim? Ha, oralar mı? Oralar siyah kalsın ya. Frenler yarış frenleri. Abi şu an var ya, bu aracı hiç zevk almıyor modifiye ederken. Engine 4. Izgara neresi? Ha, burası mı? Tamam. Double split grill. Hamile olduğunu belli etsin araç. Kaput. Şimdi de kaput bakalım. Ha, ikili oldu. Karbon oldu. Forged karbon. 3 çıkışlı oldu. Öf. Race vent. Ha, buraya vent açtı. Lan ikisi beraber olsa. Ay işte bu. Competition vents. Yalnız yakışıklı oldu araba ha. Competition vents, şuralar renkli. Zaten buradaki detaylar her türlü işimizi görür. Livery. Black strip koyalım. Bu arabanın rengini ne yapacağım az çok anladım ben. Ha, ayna yokmuş. Ayna yok ve ekliyoruz. Ekleyelim mi, ne yapalım? Eklemeyelim ya. Aynasız olsun araç. Zaten aynaya gerek duymuyoruz gençler. Roof. Oo, direkt scoop geldi. Bakalım daha neler var. Bu ne? Extended roof scoop. İyice öne geldi. Güzel abi. Güzel. Bu ne? Secondary full roof scoop. Oo, buraları da kapladı. Nasıl yani? Burada direkt bitiyor. Böyle direkt motoru soğutuyor. Bunun bataryaları arkada o zaman. Carbon full roof scoop'u alalım gençler. Şimdi Marşpiyer. Marşpiyer'e bakalım neler var. Hadi alalım lan. Güzel duruyor anasını satayım. Splitter ön tampon eklentisi. Bakalım abi. Kenarlık geldi. Olabilir, koyulur. Daha güzel ama diğerinden. Yok abi. Böyle, böyle daha iyi. Bakalım daha neler var. İyice öne geldi tamponumuz. Şimdi kenarlık falan da ekliyoruz. Ha, böyle şey var. Bunu koyunca çekme halatı da geliyormuş. Ne oldu? Cut out. Şuraları kesti. Kenarlık, çekme halatı. O bu zaten yemek tepsisi. Extended splitter ve dörtlü Kenarlık. Yani bu. Türkçesi bu. Şimdi spoiler abi, spoiler'ı ellemeyeceğim çünkü kendinden açılan spoiler'ı var zaten. Stock fins. Aynen. Bunu koysak şurası açılır bence. Sunstrip abi, şöyle sunstrip'i plastik sunstrip yapalım. Hiç ellemeye gerek yok. Bu arada arabanın önü çok az gözüküyor ve iki kişilik, aynen iki kişilik. Bacak bacak üstüne atarsınız orada da. <laughs> Süspansiyon mu? Oğlum bu araba zaten yerde lan. Turboyu koyalım. Turbo mu? Elektrikli araçta turbonun ne işi var? Oy, jantlar çok güzelmiş. Jantları hiç ellemeyeceğim. Şöyle bulletproof. Direkt patlamaya dayanıklı. Windows'dan şöyle kararttıktan sonra renk. Hadi bakalım rengi ne yapabiliriz? Gene 3 renk. Anasını satayım. Hep 3 renk zaten. Ha, Photoshop'ta renkler bedavaymış. Olur olur, yenir yenir. Yeriz. Arkadaşlar araç bitti. Ya şuna bak, ses yok, bir şey yok. Bunun hepsi bir araçtır ya. Spoiler'ı değiştirdim. Bakayım, evet şimdi açılıyor işte. Ya abi kendi kendine açılan spoilerlı araçlarda spoiler'ı hiç ellemeyeceksiniz gençler. Baksana abi ya, o boktan spoilerlar yerine aracın kendisi 10 numara gözüküyor. Bu spoilerla beraber. Opsiyonel bir olayımız olan havaalanındayız. Abi bu da yerinde bir espri. Şimdi hemen havaalanına gidip şu 3 arabanın testlerini yapıp bu bölümü bitirelim gençler. Evet gençler, hava almak için gelen havaalanına geldik. Artık son espriler bunlar. Tadını çıkarın. Elektrikli bir süper araç. Abi normalde yakıtlı olsa bu araçtan 160 beklerim, tamam mı? Ama elektrikli olduğu için 140 yeter de artar bile. Bak şimdi oradan İbre'de 140'ı gördüm. İzleyin şimdi abi. Hadi. 3 2 1. Bas abi.
Bas abi bas. Bas gidelim abi. Lan çıksana ananı yolunu s**eyim. Yapmışız görmüyor musun?
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni.
Ya gibi uzayım oraya hadi bak.
Araba çok güzel ha. Çok hızlı vallahi bak. Of uçuyoruz lan. <laughs> 110 kesici ne demek ya? 110 bile değil. 108 kesici. Ananı s**. Ya dediğim gibi gençler, elektrikli işte, çok bir şey beklemeyin bu araçlardan. Şimdi de dönüş testi. Dön bakalım. Abo dönemiyor da lan. Bir dakika bir dakika. Bu olmadı. Bir saniye bir daha yapacağım. Dön bakalım. İyi lan, dönüyor dönüyor, tamam. Dönüş o kadar da kötü değil. Hız yok, dönüş var. Böyle yani. Şey, parkur aracı gibi gençler. Parkurlarda işinizi kolaylıkla görür ama hız yok işte. Yapacak bir şey yok. Ey, efsane arabamız geldi gençler. Tam yeni nesil araç. Tamamdır gençler, yolu aldık. Hadi. 3, 2, 1. Yapıştır abi. Yapıştır yapıştır yapıştır. Güzel. 70, 80. Bir dakika. Heh. 100, 100, 110. Evet. Lan diğer araçtan daha hızlı gidiyor he. 115, 116. Hadi 120 lan. 117 hadi 120. Elektriklisin lan. Yapamazsın ama hadi 120 be. 118 hadi. Hadi be. 118 kesici. Tüh be ulan. Bir şey beklerdi insan. Bir 120 beklerdi. O kadar. Ulan diğer araçtan daha hızlı be. Allah belanı versin senin Strello.
Yürü lan! Bela okuma gündüz gündüz.
Dönüş testi gençler. Bakalım bu araç hızlı olduğu kadar da dönüyor muymuş? Biraz yavaşlayalım. Oo. Oo.
Sen ne diyorsun ya? Dönüyor he. Allah çarpacağız şuraya lan. Ha tamam. Ya kim ne anlatıyor abi böyle müthiş bir araç varken ya. Ulan bendeki de döneklik ya. <laughs> Öf. Aa neon renklerini şey yapmayı unutmuşum, değiştirmeyi unutmuşum. 130'u geçmek zorunda. 3 2 1. Let's go abi. Hadi. Hadi oğlum. Bak hızlanışın çok iyi. Hadi oğlum. 100 bitti. 110. Yok 105, 110. Şimdi 115. 120. Vites at, vites at. At vitesi. Hadi. 130. Evet, 130. 130 abi. 130'u gördü. Bitti abi. Her şey bitti. Diğerleri hikaye. Sport'un en hızlı arabası. Hadi bakalım. Bakalım gençler, bu efsane arabamız hızlı olduğu kadar da dönebiliyor muymuş? Biraz yavaşlayalım. Yok işte. Dediğim gibi dönüşle hız aynı anda olmuyor gençler. Evet gençler, bu videonun da burada sonuna geldik. Bottom Dollar Bentus Update'i bitti gençler. GTA 5'in son bölümüydü. Daha fazla bunun gibi GTA 5 update videoları için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.